Merhabalar. Bizi izleyen herkesi Nuriş ailesi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Size bugün kaynak makinesi dendiğinde herkesin aklına gelen Nuriş'in kısa hikayesini anlatacağım. bin dokuz yüz elli üç yılında ülkemizde neredeyse iğneden ipliğe her şeyin ithal edildiği günlerde en temel imalat teknolojilerinden biri olan metallerin birleştirilmesi için kaynak makinesi gibi zamanın teknolojisine göre oldukça ileri ve karmaşık ama ülkemizin kalkınması için gerekli olan bir ihtiyacı karşılayabilmek amacıyla yola çıktık. Ülkemizin ilk kaynak makinesini yaptık. Çok şükür başardık. Geliştirdiğimiz teknolojiyi İsviçre'den patentledik. Çok sonraları ülkemizde üretilen kaynak makinelerinin hemen hemen hepsi bu patentin türevlerindendir. Nuriş, metalleri birleştiren bir güç olarak piyasada yerini aldı ve tüm ülkeye yayıldı. Ülkenin kalkınmasında, dev projelerin yapımında, demir çelik fabrikalarında, birinci Boğaz Köprüsü'nde, Keban Barajı'nda, tersanelerde, fabrikalarda, küçük atölyelerde hep biz olduk. Turuncu renge gönül vermiş sanatkarlarımızla beraber çalıştık. Ülkemiz için üretim yaptık. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde rengimizi tanımayan, bilmeyen kaynak ustası yok gibiydi. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde ülkemizde olduğu gibi Nuriş'te de atılım yılları oldu. Dünyadaki gelişmelere paralel yeni teknolojileri ve yeni makineleri becerili kaynakçılarımızın kullanımına sunduk. iki binli yıllar Nuriş için stratejik kararların alındığı bir dönem oldu. Ar-Ge firması olan Linkas Teknoloji ile yaptığımız ortaklıkla robotlara uyumlu, inverter teknolojisiyle yüzde otuzları aşan enerji tasarrufu sağlayan yeni nesil kaynak makinelerimizi üretmeye başladık. Ülkemizde elli yılı tamamlayan firma sayısı maalesef çok az. Nuriş'in altmış sekiz yılı aşan başarılı bir mazisi var. Bu başarının sırrı ise Nuriş'in her zaman kalitesiyle, yaygın servis ve bayi ağıyla her zaman müşterilerinin ve kaynakçılarımızın yanında olmasıdır. Size bir örnek vermek istiyorum. bin dokuz yüz elli sekiz yılında ürettiğimiz bir makinaya Safranbolu'da Demirci Muharrem amcanın dükkanında rastladık.
Nasıl, memnun musun diye sorduğumda bugüne kadar hiç arıza yapmadı. Bu makineyle yuvamı kurdum. Çocuklarımı büyüttüm. Oğlum makine mühendisi oldu. Kızımın çeyizini düzdüm. Safranbolu'nun ve Karabük'ün elektrik direklerini hep bu makineyle yaptım. Allah razı olsun dedi. O makinenin yerine Muharrem amcaya yenilerini hediye ederek Nuriş'in geçmişine saygı ve Muharrem amcamızı her daim hatırlamak için şirketimizin girişinde gururla sergiliyoruz. Nuriş ailesine katıldığınızda şunu göreceksiniz. Nuriş sizi asla yolda bırakmaz. Evet, sizi asla yolda bırakmayız. Güçlü teknik servislerimiz ve lojistik desteklerimizle hep yanındayız. Yalnız bırakmayız. Kim bilir, şimdi alacağınız bir Nuriş kaynak makinesini altmış yıl sonra sizin hikayenizde fabrikamızın baş köşesinde gururla sergileyebiliriz. Bu Nuriş ailesine ve bir sanayici olarak bana çok mutluluk verir. Müşterileriyle, kaynak ustalarıyla, bu ülkeye hizmet eden, katma değer ve eser üreten herkesle kurmuş olduğumuz güven ilişkisi bizim asıl zenginliğimizdir. Ülkenin yerli ve milli kaynak makinesi Nuriş Teknoloji'den selamlar ve saygılar. Rabbim işinize, kazancınıza bereketler versin.